Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Kocaeli'nin Şirin ilçesi Kartepe'deyiz. Kartepe'de Kartepe Belediyesi yemek yapma yarışması düzenleniyor. Çok ciddi bir etkinlik var. Ablalar ne yapıyor? Hep birlikte bakacağız. Abla dikkat et, elini kesme. Ne yapıyoruz abla?
Sütlü olmaç çorbası.
Ne çorbası?
<laughs> Sütlü olmaç çorbası.
Sütlü orman çorbası.
Olmaç.
Ovmaç çorbası.
Evet, Nermin Hanım.
Ne var efendim burada?
Menocam usul değil mi? Nermin Hanım.
Ablaya sor. Siz yamaksınız herhalde.
Evet, evet, evet.
Yardımcı anladım. Şu süt değerli dostlar. Asıl ustaya geldik. Ama usta olduğunuzu da çok belli ediyorsunuz.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Estağfurullah.
Çırağı giydirmişsiniz beyazları kendiniz böyle renkli renkli. Ne yapıyoruz ablacığım şimdi?
Bu Orta Asya'dan gelme omaç çorbası. Sütlü, aynı malzemeden sütlü, sabah kahvaltıda yenilir.
Orman çorbası.
Omaç.
Ormaç.
Omaç.
Ovmaç.
Evet.
Ovmaç. Evet efendim.
Omaç çorbası. Sütlü Orta Asya'dan sabah yaparsak sütlü, akşam yemeğinde öğlen yaparsak böyle sade, öğlen yersek.
Orta Asya'dan geldi. Sade görelim.
Evet.
Şimdi bu sade olanı mı? Bu çorba mı şu anda efendim?
Aynen. Çorba.
Evet.
Akşam yaparsak da barbunyalı.
Evet. Barbunyalı.
Aynen. Ana öğün yemek.
Şu nedir efendim?
O onun yapılış aşaması. Yapılmış aynen.
Yapılışın. Altında ne var bu barbunyalar?
Barbunya.
Onu da görelim ustam.
Bunda barbunya var.
Barbunyalar.
Aynen.
Yani barbunya da kullanılıyor. Akşam yapacaksak barbunyalı yapacağız. Yalnız şu abla çok iddialı, ablaya geliyorum. Abla sen ne yapıyorsun? Yanında en iddialı benim diyen kabak tatlısı işin kolay tarafı.
Kabak tatlısı. Ama güzel yapmanın sırrı.
Senin kabak tatlısının özelliği ne? Türkiye'de en iyi kabak tatlısını Kartepe yapar diyor musun?
Evet.
Sizin memleket nere?
Bursa.
Bursa.
Evet.
Ha, sen kestane şekerinin tatlının bol olduğu yerdensin.
Evet, evet, evet.
Ablacığım senin kabak tatlısının özelliği ne?
Hoş geldin.
Şöyle bir görelim. Kabağı görüyoruz değerli dostlar. Bu gördüğünüz kabak.
Sevilen tatlısı, evet.
Bu gördüğünüz de kabak dolu tabak değerli dostlarımız. Çırak ne yapıyor?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abas pastası yapıyoruz.
Sen ne?
Abas pastası, abaza pastası.
Abaza pastası.
Evet, abazalar bunu kahvaltıda tüketiyor.
Kardeş bu nasıl pasta? Sadece un atmışsın.
Mısır unu su şu an.
Mısır unu su. En kolayı.
Bu pişince de üstüne abaza peynirini eriteceğiz.
Usta geldi. Anne.
Pasta deyince olmaz çünkü.
Evlat mı?
Hayır değil. Ben burada yardımcı oluyorum arkadaşlara.
Şöyle bir gel bakayım.
Tabii.
Gel ablacığım şöyle. Neye yardımcı oluyorsunuz?
Mamursa yapmasa ben sizi görünce kaçtım.
Hiç yardımcı olduğunuzu görmedim. Çıraklara bırakmışsınız.
Sizi görünce kaçtım. Buna mamursa diyoruz.
Eyvallah.
Ekmek yerine abazalar bunu tüketir. Her öğünde yaptığımız yemeklerle bunu tüketiyoruz. Bu aslında bir ekmek.
Sadece un ve su.
Un, tuz ve o, evet su. Ondan ibaret.
Basit diyorsun.
Evet, bir saat, en az bir saat.
İddialı mıyız?
Gerçekten iddialıyız.
Ama jüri ben şuna bakarım. Ne yaptı bu derim. Su, un, tuz.
Ama yöresel bir şey.
Bir dur, sen niye karışıyorsun? Sen niye karışıyorsun?
Bir saat süren bir aşamadan geçiyor.
Bunların işi zor değerli dostlar. Küreğin büyüklüğünü görüyorsunuz zaten.
O da kürek değil, o da amhabısta.
Ne?
Amhabısta onun adı da.
Şöyle şuraya söyle abla.
Amhabısta deniyor buna da.
Sende var mı? O yörenin insanı mıyız?
Evet, evet aynen öyle.
Ha, bu bölgede ciddi manada var.
Evet, evet, evet.
İddialı mısınız ablacığım?
Evet, iddialıyız.
Şimdi kabak tatlısını gördük.
<laughs> Evet.
Olmaç çorbasını gördük.
Ama yanında bir de bir yiyeceğimiz daha var. Tamam.
Senin ömrün de burada gider, ben sana söyleyeyim ha. Tamam mı? Sana da kolay gelsin. Aşçılık mı okuyoruz?
Gastronomi, evet.
Hangi üniversite?
Kocaeli Üniversitesi.
Buradayız, Kocaeli'de.
İddialısınız. Yani Türkiye'nin gelecekteki diyorsunuz lezzeti bizden geçecek diyorsunuz.
İddialıyız. Evet.
Bu gençlere bir alkış alalım efendim kurguda. Alkışlıyoruz. Kurguda da alkışladık. Buraya doğru bakayım, biraz böyle işlerine karıştırayım değerli dostlar. Tezgah sizin mi abla? Esra Hanım'ınmış. Ha, bu Esra Hanım'a özel. Tam nohut. Şuradan şöyle kendini de gör. Gel abi, fasulye. İçeridekiler hava alsın diye şöyle hafiften havalandırma açmışlar. Kuru üzüm. Bulgur. Kayısı herhalde. Şu da incir. Şurada ne var? Aç bakalım. Boş. O da boş çıktı değerli dostlar. Malzeme burası. Esra Hanım mı yapacak?
Esra Hanım yapacak bunu.
Abla siz ne yapıyorsunuz?
Biz etli karalahana sarması yapıyoruz.
Ne yapacaksınız?
Etli karalahana sarması.
Etli karalahana sarması.
Evet.
Domates, pirinç, bakladan mı yapıyorsunuz?
Hazırı burada. Yok, hazırı burada şu şekilde.
Bu mu abla?
Evet.
Abo, hayırdır cepleri karıştırıyorsun.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Ne oldu abi? Kopya çekiyor. Bu da var ya, tarifleri yazmış.
Yok, tarif değil ya.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan, yazmış. Yazmış. Süt yarım kilo, mantar 1 kilo, kuru soğan yarım kilo, 30 tane toz şeker yazmışsın işte abi.
Yok,
Ekranda ben millete yalan mı konuşuyorum?
bu bizim checklistimiz hocam.
He?
Bu bizim checklistimiz. Aynen.
Checklist mecklist ben anlamam abicim. Yazmışsın işte, kopya çekme. Al ezbere yapacaksın. Selamun aleyküm.
Merhaba abi. Aleykümselam abi.
Artist arıyoruz dediler. Seni gösterdiler.
Doğru gelmişsin abi.
Ne abi bu?
Abi bu yöresel bir aletimiz. Biz bunu Kutali.
Kutali. Kutali.
Bu kim oluyor abla?
Asistanıyım.
Yeni mi tanışıyorsunuz?
Evet.
Şöyle ustayla asistanın arasına gireyim.
Gel abi.
Şimdi öğrenciler burada asistan, yerli vatandaşlarımız, halkımız usta, doğru mu abla? İsim ne abla?
Elif.
Bundan bir şey olmaz Elif abla.
<laughs> Yok yok, olur olur.
Daha bu bir saattir burada duruyor. Sen Tutali'yi öğrenmemişsin. Tutali mi Kutali mi?
Sordu ama öyle şey unutmuştur.
Unutmuş mu? Ne bu?
Kutali abi.
He?
Kutali.
Tutali değil lan.
Ku.
Kut kut.
Kutali.
Kutali, Kutali.
Ben ne dedim abi sana?
Senin adın Ali mi? Tutali.
Tuttum abi.
Kutali.
Lezzete yapılması gereken nedir? El verme geleneğinin de geliştirilmesidir.
Bir dakika, güzel bir şey söylediniz. Bir daha tekrarlayalım efendim.
Evet. Şimdi az önce söylediniz ya orduyla çalışıyor diye. Çocuklarımız bizim zenginliklerimiz. Çünkü mutfak kültürü el vermekle kuşaktan kuşağa aktarılır.
Evet.
Biz Kocaeli Üniversitesi'ndeki gençlerimizi de tebrik ediyoruz. Çünkü yöresel lezzetlerle alakalı ne yapılması gerekiyorsa bizlerden öğrenmek istediler.
Bu arkadaşlara güveniyorsunuz yani.
Tabii ki sonsuz.
Değerli dostlarımız, boğazınıza iyi bakın, vücudunuzda güzel güzel kanınız olsun. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız can Erzincan'ınız olsun. Keşke normalde Amasya, Tokat, Çorum ve Kastamonu yapar. Ama usta Erzincan'dan gelmiş, Kartepe'ye can katmaya geldim dedin. Doğru mu abi?
Can katmaya geldik, evet.
Eyvallah. Erzincan neresindensin?
24 aya Refahiye.
Refahiyeli misin?
Refahiye.
Kameraman nereli? Sor bakalım.
Kameran da neresinden arkadaşım öyle?
Çayırlı.
Çayırlı, o güzel, o da bizden.
Erzincan biliyorsun dağlı, ovalı, bayırlı. Kameramanın memleketi soracak olursan Erzincan Çayırlı.
Canlı Çayırlı.
Abi tütüyor.
Tütüyor abi.
İçeride ne var abi?
İçeride keşkek var. Tavuklu keşkek.
Neyli? Tavuklu mu?
Tavuklu, evet.
Eyvallah. Değerli dostlar, helva yaparken saçı başı döken değerli ustamızla birlikteyiz. <laughs> Selamun aleyküm.
Hoş geldin. Aleykümselam.
Ustam nasılsın?
Sağ olun, siz de iyisiniz.
Ya sen az önce orada meşhur bizim komik biliyorsun Türkiye'nin bir adamı var.
Kimdir o abi?
Kimdir? Tarihi bir adam.
Tarihi Keloğlan'dan bahsediyorsunuz. Ya. Evet.
Az önce sanki orada gördüm, oynuyordun tiyatro, buraya geldin helva karıyorsun.
Şimdi helva kavuruyoruz.
Yani Keloğlan'ın diyorsun on parmağında on marifet, doğru mu?
Maalesef evet.
Evet, o bu işin latife tarafıydı değerli dostlarımız, şaka tarafıydı. Usta zaten kendiliğinden şakaya karıştı. Abi irmik helvası.
Evet efendim.
Doğru mu?
Doğrudur.
Memleket nere?
Memleket Trakya, Edirne.
Trakya Edirnelisin.
Evet.
Abi Edirne'den helvacı çıkar mı? Çıkmaz mı diyorsun?
Çıkmaz olur mu?
Şehzadeler şehri, Selimiye'nin şehri, Kanuni Sultan Süleyman'ın şehri, Mimar Sinan'ın şehri diyorsun.
Selimiye şehri. Kanuni Sultan şehri.
Ablacığım siz nasılsınız?
Şüphesiz tabii ki.
İyi helva yapar mı? Tanışıyor musunuz? Öyle mi? <laughs> Eşin olur. Abla gel sen şöyle. Ama çok yakışmışsınız ya. Ya bir bak şöyle, bırak şimdi helvayı, yanarsa yansın.
Yanacak o zaman.
<laughs> Yansın. Helva çevrilmeyince yanar değil mi abi?
Yanmasın. Tabii ki.
Yanmasın abi. Yanmasın aman abi aman.
Ama yanmasın.
Mustafa Başkanım kızar vallahi ya. Helvayı niye yaktınız der.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur.
Eyvallah abicim. Abla kaç yıllık evlisin bu arkadaşla?
24 yıllık evliyim. 24 yıllık evliyim.
24 yıllık evlisin.
Aşık oldun.
Aşık oldum.
Vallahi mı?
Evet.
Ya şu adama aşık olunmaz mı diyorsun yani?
Tabii ki.
Eyvallah. Beyefendi siz?
Aynı şekilde ilk gördüğümde.
İlk gördüğünüzde iyi helva yapar mı?
İyi helva yapar.
Vallahi.
Çok da güzel macun yapar. Ayrıca çok güzel şerbet yapar.
Öyle mi? Abi sende her yol var o zaman.
Her şey var efendim.
Allah Allah.
Çünkü şekercidir bizim babalarımız.
Çevir abi. Ha. Eyvallah.
Dedelerimizden kalma meslektir ikimizin de.
Eyvallah ablacığım.
İkimiz de şekerci torunuyuz.
İddialısınız. Türkiye'de diyor en iyi pamuk helvayı, şeker helvayı diyor, kavurma helvayı, macunu diyor biz yaparız diyor.
Macunu çok iyi yaparız.
Doğru mu? İsim ne ablam?
Sevda.
Senin isim ne abi?
Nusret.
Ne güzel abi. Sevda Hanım ve Nusret bir araya gelmişler değerli dostlarımız. Mesleklerini ikisi birden icra ediyorlar. Ama zor be abi, kaç saattir çeviriyorsun?
Tabii ki. 2 saatten beri çeviriyorum.
2 saatten beri çeviriyorsun. Ne zaman hazır olacak?
Kısık ateşte bir yarım saat daha sürer.
Ne zaman hazır olacak? Yarım saat hazır olacak.
Evet.
Burada hazırı var tabii.
Onlar hazırlanmış, evet.
Abi tadına bakmamız lazım.
Tabii ki.
Sevda abla aç bakalım şunu. Şimdi ben bakıyorum, bak notu vereceğim. Eşinin yanında notu vereceğim ona göre ha. Sevda ablamın yanında notu veriyorum.
2,5. 2,5'ta.
Abi güzel yapmış be. Vallahi hakkını vermiş. Niye biliyor musunuz? Tatlı ve irmik konusunda ustayımdır. Başka konularda çok iddialı değilim. Çok hafif ve tadını alıyorsunuz. Yani damağa yapışmıyor. Bir kütle halinde değil, böyle adeta yağ gibi akıyor. Harun Şen helvayı bak yiyor. Nusret Bey bakıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.